Sıcak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tanrılar yoluma çıkarsa göğü yakarım. Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi? Sen de görüyor musun Mila? Yine yıldızlı bir gecedeyiz.
Bağlantı kesiliyor.
Merhamet etmeyeceğim. Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar. Ama ikisi de değilim. Canımı sıkıyorsun.
İlk kan.
Çap! Damarlarımda akan bu güç bir hediye. Ama aynı zamanda bir lanet.
Toplan.
Kaderini kabullen.
Bir düşmanı katlettin.
Artık senin için yolun sonu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
<sighs> Bu yer bana evimize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor. Savaşımız burada bitiyor.
Düşman kat.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Acınası bir son.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı. Bir zamanlar. Tam zamanında.
Bağlantı kesiliyor.
Yaşadığım onca şeyden sonra artık ikiyüzlülüğe aldanmayacağım. Bu gözlerden kaçış yok. Bu yeterli olur. Kat.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Sözümü tutana dek pes etmeyeceğim.
Düşman katledildi.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Merhamet etmeyeceğim.
Saldır!
Canımı sıkıyorsun.
Seri katil! Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Artık senin için yolun sonu.
Bir kuleyi yıktın. Düşman seri katile Buraya bağladı. Kadar. Saldır!
İşte buradasın. Savaşımız burada bitiyor. Kaderini kabullen.
Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Tam zamanında. Mızraklar senin sonun olacak.
Katledildin.
Bu histen nefret ediyorum.
Geri çekil. Geri çekil.
Bu sefer geç kalmayacağım. Mızraklar senin sonun olacak.
Harika oldu. Toplan. Düşman katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Bir zaman.
Düşman katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Mızraklar senin sonun olacak. Damarlarımda akan bu güç bir hediye.
Saldır!
Aynı zamanda bir lanet.
Saldır!
Sen de görüyor musun yıldız? Yine yıldızlı bir gece.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Burada bitiyor.
Saldır! Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Yıkıl karşımdan.
Rakipsiz. İkide iki. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Kaybol!
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda. Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi?
Lord'a saldır. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takımın iki de iki katletti. Üçte üç. Bir düşmanı katlettin. Rakip katledildi.
Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Onun yıldızı her daim karanlıkta bana ışık olacak.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bu yeterli olur.
Zafer!